Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda akvaryum göstereceğiz. Tamam mı? Ya bir tane balığımız yavrulamız. Onu, onu yıkayıp bu akvaryum açacağız. Yarınki videoda görüşürüz. Olur. Başlayalım mı? Şimdi ilk önce ben sudan alacağım. Yok. Böyle mi? Oy.
Ufak mıydı?
Hı, lepistes yaptım.
Hmm, Biraz zor onu bulmak.
Ama biraz büyük, sanki lepistes kadar büyümüş. Bir yavru doğal doğmaz arkadaşlar. Bir doğal doğmaz yavru hemen yüzemez. O yüzden hemen dibe çöker. Birkaç gün sonra yüzebilir. Biraz büyüyünce büyük balıkların yanına koyabilirsiniz. Ama dikkat edin, yavaş yavaş yiyebilirler.
Ben sana kokuyorum.
Lepisteslerin yanına koyabilirsiniz.
Babamın kokusu.
Büyük ihtimalle lepistes yemez ama bazı lepistesler yiyebilir, bilmiyoruz.
Bunun kokusu.
Bazen leps, bazı lepistesler yavru balığı yemez, bazı lepistesler yiyebilir.
Kuşu çek. Kuşu çek. Kuşu çek. Çek.
Baba, suda yumuşak bir şey var.
Babalık. Babalık. Bak elimi tutuyor.
Yumuşak, kum sert. Bak, kumu aldım, kum sert.
Evet.
Bak bakalım.
Beyaz kum aldım, o sert, bu yumuşacık. Bu ne?
Köp köpüktür oğlum.
Bunlar
Köpük mü?
Hı hı.
panda soymalı.
Dur bak.
Bulabildin mi yavru balığı?
Dur, bu çıkarsa.
Panda soymalı yok,
Git.
İşte o zaman böyle yapmayı seviyorsan ya. İşte o.
Ne yediriyorsun kızım?
Patates.
Patates. Bu da senin gibi patatesçi mi? Ha, tamam.
Bir de yenge.
Bakın arkadaşlar. Bu şimdi göstereyim
Evet.
Bir
size büyük.
Buldun mu?
Bulamam.
Hayır, büyük balıkları rahat bırak.
O, bu, bu yakaladım şu an balon bu yakaladım.
Lütfen.
Bakın.
Tamam ama böyle kağıt bardakta şununla elimizi sokarak iyi bir şey değil, doğru mu?
Arkadaşlar. Belki yavrulayabilir. Ben şimdi salayım.
Sen burada aradığın yavru balığı bulamadın, değil mi?
Bu belki de çıkacak, tam yavrulayamadım.
Anne! Gel.
Tamam.
Ya Ercan bak, bitkiler anca köklenmeye başladı. Yapmasın.
Uğur, balığı bulduğumuz zaman devam edelim, olur mu? Hadi.
Arkadaşlar bugün bugünkü videomuzda o yavru balığı bulamadık.
Onu takma oraya anne.